Seni bugün defalarca aradım ama hiç cevap vermedin. Eve de çok geç döndün. Saatlerdir yolunu bekliyordum.
Evet, bugün biraz işim vardı. Bana su getirir misin lütfen?
Tamam. Anlatmak istersen seni dinlerim Timur. Günün nasıl geçti, neler yaptın?
Ya anlatmak istemiyorsam?
O zaman ısrar etmem. Sadece yolunu açık etmesi için Yüce Allah'a dua ederim. Yeter ki sen huzurlu ol. Dilerim her şey gönlünce olur.
Yeter artık Felak. Neden hep benim için dua ediyorsun?
Senin için etmezsem kim için ederim Timur? Senin sağlığın, huzurun, başarın, her şeyin için duacıyım. Neye bakıyorsun öyle?
Beni çok mu seviyorsun?
Neler yaptın onu söyle bana hadi.
Boşuna konuyu değiştirmeye çalışma. Ne derler bilirsin. Eğer biri seni yürekten seviyorsa bunu ifade edemezmiş. Sürekli süslü laflar edenlerse kalplerinde sadece art niyet olanlarmış.
Sen daha yeni evlendin. Değerini unutma sakın. Seni sürekli Timur'un etrafında görürsem, içimdeki kötüyle tanışırsın. Bir şeyi unutma. Timur seni asla karısı yerine koymayacaktır. O seninle sadece ben istediğim için evlendi. Ne dediğimi anlıyor musun? Ben hep senin mutluluğunu istedim Timur. Bunun için dua ettim. Felak sana hak ettiğin mutluluğu verecektir. Sana nasıl güveneyim? Ya içine zehir attıysan?
E, yenge.
Ne sanıyorsun? Kalbinde bana olan nefretini unuttum mu ben? Benimle oynamaya kalkma sakın.
Neyin var senin yenge? Seninle niçin oynayayım ki ben?
Timur'un kalbinde bir yer edinip bu evin tamamını ele geçirebilmek için tabii ki. Bir şeyi kafana soksan iyi olur. İstediğini almana asla izin vermem ben. Sen bu evden gidene kadar vazgeçmeyeceğim.
Timur, ne diyorsun sen? Yengen bebeğimizin hayatını aldı.
Bebeğim ve ben sana ne yanlış yaptık yenge?
Sen önce haddini bil. Kendini ne sanıyorsun? Karşıma geçip benden hesap sorabileceğini mi? Bugün bu evde duruyorsan bu sadece ve sadece benim sayemdedir.
İstesem bile sana beddua edemem ben. Sen Ali ve Ramşa'nın annesisin. Bize çok kötülük ettin. Sen Allah'tan korkmuyor olabilirsin. Ama günü geldiği zaman Allah bunların hesabını soracaktır. Sahi mi söylüyorsun?
Evet. Doğru olan bu çünkü. Cesaretim de var. Hemen bir uygun ofis kiralayıp çalışmaya başlayacağım. Bütün eski müşterileri tek tek arayıp ne cevap vereceklerine bakacağım.
Eminim olumlu cevap verecekler. Herkes senin nasıl biri olduğunu, işinde ne kadar başarılı ve özverili olduğunu biliyor. Sen en iyisisin, göreceksin. Müşterilerin seninle çalışmak için birbiriyle yarışacak.
Sen benden daha heyecanlısın. Ya başarısız olursam?
Böyle bir şansın yok. Dualarım hep seninle olacak. Göreceksin. Allah yolunu açık edecektir. Rabbim seninle olduğu sürece de başarı hep seninle olacaktır. Ben gidip şükür namazı kılayım, sonra da sana çay yapayım. Hemen dönerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.